Arkadaşlar, bugün Adana inovasyon, yani bir eşyayı ya da objeyi çok amaçlı kullanma konusunda bilgilendireceğim. Elinizde bir makasınız varsa, hiç kesmiyorsa şöyle çentikler atmak suretiyle bunu bir bağ makası gibi kullanabilirsiniz. Yine elinizdeki makası şurada bir üçgeniyle bir çentik atmak suretiyle bunu iki amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Daha büyük objeleri kesmek istiyorsanız çift taraflı çentik açmak suretiyle kullanabilirsiniz. Dolayısıyla makasınız hem bağ makası hem bıçak hem yan keski olarak kullanılabilir. Bunlardan örnekler vermek isterim. Mesela bu tel çok rahat keser. Bakın bunu çok rahat kesiyor. Kesiyor. Kabloyu aynısını da kestiği gibi açabilir de. Kalın urganı bakın normal makası kesmezken kesiveriyor. Dolayısıyla çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Mesela bunu yanınıza götürdüğünüzde bir bağda ya, e, rahatlıkla budamalarınızı yapabilirsiniz. Sizlere örnek olduğunu zannediyorum. Bakın bu makasımız da küçük bir makas. Önü makas olarak kullanılıyor. Ama bakın şu arka kısmını rahatlıkla kesim amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Teşekkür ederim.